Aşk hikayesi. Siyah beyaz benim gibi biraz. Hüzünlü sonbahar kapısından çıkmak gibi aydınlığa biraz. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz benim gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima.
Ne güzeldi değil mi yaşadıklarımız, ne güzeldi. Artık ne sen ne de ben bulamayız o günleri. Bazen düşünüyorum da, bende de yanlış bir şeyler vardı galiba diyorum. İkimiz de kıymetini bilemedik bir şeylerin. Hatırlar mısın, akşam olur mumlarımızı yakardık. Sen kokunu sürerdin, o da sen kokardı. Olmadık şeylere güler, durup dururken ağlardık. Güzel havalarda sokaklara çıkardık. Bir de kar yağınca kar topu oynardık seninle. Sen iskambil kağıtlarından fal bakardın. İstediğin çıkmadığında kağıtları bir daha karardın. Çok kızardın sigara içtiğime ve içkime karışırdın. Uzun uzun zararlarını anlatırdın bana. Ara sıra rejim yapardın. Tartı bir doğru tartsa bir yanlış tartardı. Yani onunla da anlaşamazdın.
Komşunun çocukları vardı. Bizim kızla oynarlardı. Çocuk bahçesine giderdiniz, ben televizyonda maça bakardım. Ara sıra arkadaşlar gelir sohbet ederdik. Şuradan buradan konuşurduk işte. Benim askerlik hatıralarım, senin doğum hikayelerin bitmezdi. İlk tanıştığımız günü hatırlar gülerdik. Sen bana üstümde ne vardı diye sorardın, ben de her seferinde hatırlamazdım. Şimdi hatırlıyorum. Kırmızı bir kazak, siyah bir etek, siyah çoraplar, kırmızı pabuçların ve bir perşembe günü saat 2'yi 4 geçiyordu. İkimiz de önümüze bakmamıştık, çarpıştık önce. Sen pardon dedin, sonra ben yere düşen kitaplarını topladım. Göz göze geldik ve başladık.
Cümleten selamünaleyküm.
Film gibi yani. Son mektubunu dün aldım, teşekkür ederim.
Biraz toparlanalım, güzel bir hikayeyle devam edelim.
Ben sana yazmıştım, grip salgını var demiştim. Bak yine gribe yakalanmışsın. Neyse geçmiş olsun. Buralarda da hava soğuk ama hasta falan değilim. Bu gözlüklerle başım dertte. Hayat işte yuvarlanıp gidiyoruz. Hepinizi çok özledim.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz.
Eyvallah Mustafa'm. Sana her zaman anlatırız, hiç önemli değil. Güzel bir hikayeyle birlikte olacağız. Biraz destekleriniz gelsin. Lütfen biraz emeğe saygı olsun. Bakın biz sade bir kanalız, yalın bir kanalız. Hoplayan zıplayan bir kanal değiliz. Ama gel gelelim destekçimiz olmuyor. Canınız sağ olsun gözüm, ne diyelim.
Ya doğru değilse düşüncelerin, ya doğru değilse, yanılıyorsan hislerinde, Ben yandım dedikçe söndüremedin ah gönlüm elinde. Acımıyorsun bari dinle.
Haydi yavaş yavaş toparlanıyoruz. Yavaş yavaş hikayemize başlayalım.
İçin
Güzel bir hikaye, keyifli bir hikaye, zaman geçirebileceğiniz bir hikaye.
düştüm, hep daha çok sev.
Biraz destekleriniz gelsin lütfen.
Bak senin için geldim.
Hani bakın yani görüyorsunuz işte, kadın dekoltesini açar yüzlerce insan izler. Erkeğin biri kadın hareketleri yapar binlerce insan izler.
Bir tek seni sev.
Biz de burada yırtınıyoruz doğruyu söyleyeceğiz diye. Sağlık olsun. Herkesin canı sağ olsun.
Dergahtı şu gönlüm, taş sandın ah bir candı gönül. Defalarca kırıldım. Ah bal sandım ama zehirmiş sözün kandım. Anıları yok yok saydın ama sende kalmaz ahım.
Aleykümselam, aleykümselam, selam. Selam olsun tüm gönlü güzel insanlara, yüreği güzel insanlara, ahlakı bilen, edebi bilen, kendini bilen
Uyumak için içtim, unutmak için içtim.
tüm gönüllere selam olsun bizden de.
Düştükçe düştüm, hep daha çok sevdim. Bak senin için un ufak oldu kalbim. Küstükçe
Yaren de yazıyor, geri çekiyor.
bir tek seni sevmiştim.
Yalnız o bu değil.
Han sandın
Galatasaray gerçekten de şampiyonluğunu yani ilan etti artık.
dergahtı şu
Bir Fenerbahçeli olarak ben tebrik ediyorum onları. Hani bu Fenerbahçe'de yazıklar olsun. Bu Samsunspor'da nasıl bir de 10 kişi berabere kalıyor. Diyecek bir şey yok.
ama zehirmiş sözün kandım. Anıları yok yok saydın ama bir hayale sarıldım.
Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun.
Tabii yazıklar olsun ya vallahi billahi.
Her halinle çok güzelsin.
Hani Fenerbahçe bari ikinciliği kurtarsın yani, ikinciliği kurtarırsa şaşarım.
Bir ömre bedelsin. Rica etsem bir daha güler misin?
Yani Galatasaray'ı vallahi tebrik ederim yani. Zaten Fener bu oyunuyla hiçbir şey hak etmiyor ya. Ali Koç geldiğinden beri hiçbir şey yapamıyor bu Fenerbahçe'ye. Ya Mourinho'su mu gelmedi?
Her gecem günüm senin olsun.
Dünya ünlü futbolcuları mı gelmedi? Daha kim gelecek ya? Daha nasıl şampiyon olacak bu takım ya?
Ağlama beni istiyorsun.
Fener'den hiçbir Ali Koç olduğu müddetçe bu Fenerbahçe'den hiçbir şey olmaz ya.
Bitmesin seninle bu hikayemiz. Aşkınla delirdim işte tertemiz.
Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun. Her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin. Rica etsem bir daha güler misin?
Bal damlıyor her kelimenden. Kimse alamaz seni benden. Öyle güzel ki yerin bende. Güller açar her güldüğünde.
Vallahi
Gecem günüm senin olsun. Ağlama beni istiyorsun.
hadi cümleten selamun aleyküm diyelim. Biraz sohbet edelim, biraz muhabbet edelim. Özellikle Fenerbahçelilere geçmiş olsun diyelim. Galatasaraylıları tebrik edelim. Ben de bir Fenerbahçeli olarak inanın üzülüyoruz. Takımımız yani hangi sene şampiyon olacak? Anlamadım. Hani Daha kim gelecek? Daha kimi getirecekler bu takımın başına? Daha hangi futbolcuları transfer edecekler? Sizlere bakın biraz bugünün bir konusunu seçelim. Biraz konuşalım. İzmir'in Basmane semtini bilenler var mıdır yok mudur aranızda hiç bilmem. Hani İzmirliler bilir de İzmirli olmayanlar dikkat et abim kendine. Size biraz Basmane'den bahsedeyim. Basmane eski tarihi bir yerdir. Tarihi bir yerdir ama birçok hayatı birçok insanda tarih etmiş bir yerdir. İnanın yani şimdi bir Ankara'nın nasıl diyeyim ben size Çin Çin'ini düşünün. İstanbul'un Beyoğlu'nu düşünün. Ne bileyim. Daha farklı yani her yerin böyle alemin hızlı olduğu yerleri düşünün. Basmane de öyle bir yerdir. Ne profesörleri, ne mankenleri, ne gençleri, ne insanlarıymış bir yerdir. Hani tarihi kadar da tarih etmiş bir yerdir. Birçok hikaye, birçok insanın nasıl diyeyim ben size hayatı inanın filmlere konu olacak yerdir ama ne yazık ki artık her şeyimiz hayal ürünü olduğu için gerçek hayatta hiçbir alakamız kalmadı, hiçbir şeyimiz kalmadı. Bugün fazla konuşamıyorum. Çünkü Fenerbahçe yenildi, üzgünüm. Ne zaman düzelecek bu Fenerbahçe hiç de bilmiyorum. Zaten bu saatten sonra Fenerbahçe ikinci olursa ligde onunla kendimizi avutacağız. Hani Galatasaray'ı ben şimdiden tebrik ederim bir Fenerbahçeli olarak. Kutlarım. Şampiyonluğunu ilan etti yani artık adamlar. Artık kim yetişecek ona? Hiç kimse yetişemez. Fenerbahçe 10 kişi kalmış bir Samsun'u yenemiyorsa zaten hiçbir şey olmasın olamazdı zaten. 9 puan 10 puan bir fark oldu. Hani neye yetişecek yani ben de onu bilmiyorum. İkinciliği kurtaralım. Diyecek başka bir şeyimiz yok yani. Hani moralimiz bozuk. İnanın bakın içimizden konuşmak bile gelmiyor. Ne diyelim? Hepiniz kendinize diyelim iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun diyelim. Dediğim gibi yani dostane bir kanalız, sade bir kanalız. Bizi tanımayanlar varsa destek olursa seviniriz paylaştığımız videolara. İnanın yani hep ya hayvanlar için, ya bayanlar için, ya öğrenciler için yani hep bir şey için mücadele etmişizdir. Uyuşturucu için mücadele etmişizdir. Elimizden geldiği kadar, yüreğimizin yettiği kadar. Tabii fazla bizim talebimiz olmuyor yani izleyenimiz pek fazla olmadığı için sesimizi duyuramıyoruz ama illaki bir gün sesimizi duyuracağız. İlla ki bugün insanlar yani sadeliğe geri gelecek. Yani şimdi bir Mükremini bu ülkede yüz binler izliyorsa, bir Murat Övünç'e yüz binler izliyorsa, kilolarca oğluna altın taktırıyorsa, öbürkünü villalarda oturuyorsa zaten bizim sesimizin duyurma şansımız hiç yok. Hani ahlaksızlık ile yol alan inanın gündemde kalıyor. Böyle bizim gibi insanlar ise olsun ama biz böyle de mutluyuz. Bir kişi bir kişi, iki kişi iki kişi güzel dostlar edindik. Edinmeye de devam ediyoruz. Elbet bir gün diyelim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.